Merhaba arkadaşlar. Bugün sizin ile sadece beş maç oynayacağım. Ve hepsinde, bütün maçlarda Bibi oynayacağım. Ancak bazı zamanlar değiştirebilme şansım olur mu bilmiyorum. Hepinize şimdiden iyi seyirler. Hadi şimdiden başlayalım. Bibi sence savaş topunda mı iyi gidiyor yoksa tek hesaplaşmada mı arkadaşlar? Yorumlarınızı bekliyorum. Ben hiç bilmiyorum ama tek hesaplaşmayı tercih ediyorum. Sizce, size göre hangisi daha iyidir? En çok alanı, en çok e, savaş topunda en çok yorum gelirse, savaş topu diye en çok yorum gelirse şey e, e, ta, dur, tamam şey alacağım, savaş topu yapacağım. Tek hesaplaşmadan çok gelirse tek hesaplaşma yapacağım. Şu an başlayalım. Önceki maçı boş verelim. <clears throat> Oo, şu an bence pek sıkıntı bir karakter yok bana göre. Max çok sıkıntı karakter ya. Max. Şu an Frank benim yerimi gördü. Bana doğru vurmaya çalışıyor ancak. Ehem. Aa, arkada Emz varmış. Bir şey az daha kucağıma gelse ölecek de. Yapamıyorum ki. Evet, Emz buraya geldiği anda öldüreceğim. Evet. Şöyle yanıma gel. Geldi. Kaç. Kaç. Hayır, hayır, hayır. Hayır, kaç, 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 kaç. Hayır, kaybetmeyeceğim buradan. Hayır, geldi. Hayır, kaybetmek istemiyorum. Oh. Kurtulmuş olabilir miyim?
Bye bye.
Ya, Ya ben niye birinci olamıyorum ben bu Bibi'yle? Lanetli karakter ya bu. Ben bu sefer Spike oynayacağım. Lanetli karakterim ya Bibi. Yani her maç Bibi ile kaybediyorum. Bazen A F K oluyorum ki kazanayım. Yani zaten şey oluyor da her zaman kaybediyorum diye düşünüyorum. Ancak bazen karakterler çok güçlü geldiği için kazanabiliyoruz o maçı. Şu an tek sıkıntı karakterim Shade olabilir. Ama aksesuarımla şu an herkesi kesebilirim. Öldürdüm. Tamam. İnşallah Leon'u da öldürebilirim. Şöyle vuralım. Ha, ha. Ya ben... Of. Ama niye? Ya ben niye birinci olamıyorum? Birinci olmak lanet mi? Bir de en iyi karakterleri oynuyorum. O haritaya göre en iyi karakterleri oynuyorum. Ben nasıl kaybedebiliyorum? Tamam, bu maç ee, tamam. Edgar ve Kit şu an benim için sıkıntı. Bismillah. En sıkıntı yere girdik şimdi. Şurada Kit. Gel bakalım buraya. Yani ilk sıkıntı karakterimi öldürdüm. Ben de bu kutuları alırken bir anda karşıma biri çıkar diye çok korkuyorum. Aha, Leon. Burada, buraya kesin biri gelecek. Aa, ikisi birbirlerini öldürdüler. Maisie buradayım sanıyor. Ama bilmiyor ki ben buradayım. Tamam, on yük yapmama çok az, az bir süre kaldı. Hadi. On yük. Şimdi buradan da Edgar atlıyorum. Sonunda bir maç birinci olabildim. Sonunda bir maç birinci olabildim.
Don't mess with the ball.
Sonunda. Oley be. Tek istediğim şey buydu. Bakalım buradan ne geliyor? Güç puanı.
Arkadaşlar bana yazanlar olmuş. Senin kısa videoların iyiydi diye.
You are stuck with me.
Bence pek iyi değil bana göre. Ya ben onları pek de seviyor değilim.
El Primo!
Bu yüzden sildim. Adımı nadir olsun diye koymuştum ama bir sürü billah vardı. Birkaç gün sonra değiştireceğim adımı. sekiz bir on gün falan kaldı adımı değiştirmeme. Adımı da Yusuf Blog gibi bir şeyler koymayı düşünüyorum. Blogger Yusuf şu an benim kullanıcı adım. Blogger Yusuf gibi bir şey düşünüyorum. Spark'ın da oha nasıl tutturuyor hepsini. Hayır, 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 kurtuldum. Diyecekken ya bu Ali mesela imparator yazıyor da gerçekten o, o YouTuber olan mıdır ya? Ya yine öldüm ya. Bu sefer kim oynasam acaba? Shelly geliyor şimdi. Bir tane de Shelly oynayayım. Videomuz bu arada on dakika arkadaşlar. on dakika on bir dakika falan diyecekken saf altın dok geldi. Hı. Ben şimdi bir de saf altın doku nasıl yeneceğim? Tamam. Ama Brock geliyor. Ya. Tamam, Lola onu öldürdü. Hop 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 ya. Ben niye her sıkıntı dediğim karakteri ölüyorum?
Let's do this.
Dükkan yine yenilendi. Bu sefer X P. Bu arada arkadaşlar ee, şey Korkunç Şövalye Draco mu yoksa şey mi, Virüs Charge mi daha iyidir? Acaba hangileridir?
Woo! Let's go.
Buradan dördüncü roket Brock var. Başka bu haritaya uygun bir karakter var mıdır acaba? <clears throat> Ben ne güzel öldüreyim. Savaş topunda oynayayım bir kere de. Ve bu maçtan sonra da videomuz bitiyor. Tamam. Bu Mortis iyi oynamıyor. İyi oynamıyordur inşallah. İyi oynuyorsa mesela yine yani. Tamam işte biz bu maç kazandık. Şurada bir yerlerde Mortis olması lazım. Heh, burada. Oh, ultimi doldurayım. Şimdi önden ultim gidecek. Arkadan da biz geleceğiz. Bu şekilde en hızlı golü biz atabiliyoruz. Bu şekilde hızlı hızlı kazanabiliyoruz. Aa, trick shot denedi, olmadı. Ve maçı kazandık. Elveda arkadaşlar, yarınki videomda görüşürüz. Hepinizin ellerinden öpüyorum. Bay bay.